Çılgın Dershane üç. Dansa ve eğlenceye devam.
Artık baban yok. Her dediğimi, her işimi yapacaksın.
Adalet bu Sadri!
Sana hangi kız hayır diyecek ya? Ulan ben bile sana... Ne diyorum lan ben?
Zeynep, ben sana aşık oldum.
Ne? Şebnem.
Küçük fareye artık daha fazla tahammülüm kalmadı anne. Aptal, asalak bir kızsın. Arkadaşlarımın yanında bana Şebnem Hanım diyeceksin. Çok yanlış kıza çattınız ezikler.
Ay çok korktum.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Yapsam ne olacak?
Sadri! Sadri ben oldu.
Çık dışarı! Ne diyor bu küçük enişte? Küçük enişte. Küçük enişte. Lan! Vallahi pardon.
Lan beni öpecektin lan.
Ali Süpermenmiş ya la.
Lan sen bana ayı mı demek istiyorsun?
Hızar.
Ölmedim lan öyle hemen ölünür mü? Manyak ölünmez ki öyle hemen ya.
Oğlum Çemişgezek'ten mi geliyorum? Galaksi dokuz, uzun mesafe. Anladın?
Onları paramparça edeceğim, mahvedeceğim.
Öpeceğim, öpeceğim. Ablanı öpeceğim.
Tam ortadan ikiye ayırdım ve...
Ne? Ve şov zamanı!
Bu dershane çılgının ta kendisi. Müzik son ses aç ki herkes dinlesin. Buraya gelmeyen çıldırıp bilmesin. Burada bütün herkes birlikte. Sebebi ders ve aşk ve eğlence. Yarışta geçeriz, belki de ezeriz. İşte sana çılgın dershane.
Çılgın Dershane üç, on yedi Ocak'ta sinemalarda.
Nasıl geldik biz buraya? Karada görünmüyor.
Ben de diyorum denizde bir şey eksik. E kara yok.